F C yirmi dörtte Fenerbahçe Trabzonspor derbisini simüle edeceğiz ama golü atan oyuncuların forma numaraları kadar gol sayılacak. Yani gol sayısı eşittir forma numarası. Bu konseptimizi zaten biliyorsunuz, çok basit. Tadic gol atarsa on sayılacak mesela. Çünkü on numara giyiniyor. Mevzu bu kadar basit. Fenerbahçe'nin kadrosu ekranlarda, muhtemel kadrolara göre yaptım. Trabzonspor'da bu şekilde oynayacak dostlar. Çok uzun bir video olmayacak. Tek maçlık bir video yapacağız. Eğlenceli, çıtır bir video olsun istedim dostlar. Hadi bakalım, iyi olan kazansın. Tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Hem gerçek maç için hem de burası için tahminlerinizi yorumlara yazın. Ayrıca daha fazla bu tarz video için de tabii ki videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Derbide Kadıköy'de büyük bir kalabalık var. Derbi birazdan başlayacak. Edin Dzeko'yu görüyorsunuz, Fenerbahçe kaptanı. Ulan birazdan başlayacak maçı niye böyle gösteriyor ki, değil mi? Şimdi gelecekte bunları göreceksiniz falan. Şimdi hakem ilk düdüğü çaldı ve mücadele başladı. İyi olan kazansın diyoruz. Tadic mesela on giyiniyor. İsmail Yüksek beş. Oha, Szymański elli üç. Samet Akaydın üç. Szymański başka bir şey abi. Szymański'nin elli üç giyinmesi başka bir şey. Gol attığı anda elli üç olacak Fenerbahçe mesela. Ferdi, Szymański, Edin Dzeko. Şimdi aradan kim kaçıyor? Miha Zajc oynadı. Sebastian Szymański, Uğurcan Çakır çıkardı. Bakalım Trabzonspor'da kimler var? Mesela Larsen on dokuz. Larsen de gitti be. Larsen. Larsen verdi pasını. Şimdi Berat Özdemir beş. Bardi sekiz. Abdülkadir Ömür. Geliyor Trabzonspor. Trabzonspor geliyor. Trabzonspor geriye doğru oynadılar. Mendy. Bastırıyor Trabzonspor. İyi basıyor ha. Edin Visca aradan onu açıyor. Şimdi Edin Visca onu açıyor, tekrardan görür mü? Edin Visca önü kapandı. Mendy. Şöyle bir etrafına baktı. Abdülkadir Ömür. Mendy tekrardan. Abdülkadir Ömür. Oğlum ne tuttular topu ayaklarında be. Tadic. Fenerbahçe'de bu arada Samet Akaydın'la Oosterwolde ikilisi stoper oynuyor. Gerçek hayatta da korktuğum bir durum. Umarım Fenerbahçeliyim ben. Ee, Fenerbahçe'ye sıkıntı çıkarmaz. Bu arada bu videoyu izliyorsanız ve maça gidecekseniz akşam Kadıköy'deyim, haberiniz olsun. Zaten beni gören kardeşlerle hep sohbet ediyoruz orada. Yalnız abi iki takım da adam akıllı bir atak yapamadı şu an ha. on üçüncü dakikaya geldik. Eren Elmalı ile geliyor Trabzonspor. Eren Elmalı. Eren Elmalı açmak istediği içeri Osayi Samuel araya girdi. Eren Elmalı şimdi onu açıyor. Samet Akaydın araya girdi. Osayi Samuel. İrfan Can Kahveci. İrfan. Zajc'la geliyor Fenerbahçe. Miha Zajc ortayı görmek istedi. Sebastian Szymański. Fenerbahçe'nin bugün en önemli oyuncusu. Çünkü elli üç forma numarası var abi. Forma numarası elli üç yani. Adam elli üç giyiniyor. Bardi. Onuachu.
Miha Zajc, Szymański. Şimdi tekrardan Miha Zajc aldı topu. Miha Zajc pası verebilecek mi? Osayi Samuel. İrfan Can Kahveci, Miha Zajc, güzel paslaşmalar var Fenerbahçe'de. Miha Zajc ceza alanı içine doğru girdi. Miha Zajc şimdi dönecek orada, verdi pasını Dzeko. Kaybetti topu Dzeko. Enis Bardi ile kontratağa çıkabilir mi Trabzonspor? Enis Bardi. Fenerbahçe savunması yerleşmiş ama Berat Özdemir'e verdi Enis Bardi. Berat Özdemir arka direğe ortasını açarsa tehlikeli olabilir. Berat Özdemir şimdi geriye verdi. Eren Elmalı. Eren orta mı açacak, ne yapacak? Trabzonspor geliyor. İrfan Can Kahveci orada savunmasına yardımcı oldu. Top Osayi'de kaldı dostlar. Top Osayi'de kaldı. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Dušan Tadic. Tadic. Sağ tarafta İrfan Can Kahveci'yi gördü. İrfan Can Kahveci. Szymański, İrfan Can Kahveci, Zajc, Edin Dzeko, Osayi Samuel. Güzel paslaşmalar var. Fenerbahçe'de Szymański geriye çıkardı. Şimdi Samet Akaydın, Edin Dzeko, İrfan Can aradan kaçıyor. İrfan Can'ın önüne bir pas, tek de oynadı. Miha Zajc vurdu, olmadı. Edin Dzeko aldı topu, verdi pasını. İrfan Can Kahveci sol ayak, Uğurcan Çakır çıkarıyor dönen top. Dušan Tadic aldı geçti rakibi. Edin Dzeko, Edin Dzeko niye duruyor ya? Duruyor abi Edin Dzeko orada. İrfan Can Kahveci, İrfan Can. Bati, of orada Trabzonspor ne bastı aldı be. Abdülkadir Ömür'le geliyor Trabzonspor, onu açıyor, aradan kaçıyor. Sağ taraftan Edin Visca, Abdülkadir Ömür, Mendy güzel oynadı ama tekte iyi oynamıştı. Araya girdiler orada. İrfan Can Kahveci geriye çıkardı Samet Akaydın. İrfan Can Kahveci. İrfan sağda Osayi Samuel'i gördü. İrfan Can Kahveci. Osayi Samuel. Osayi Samuel. Geriye çıkardı İsmail Yüksek, Edin Dzeko, Szymański. Abi neler oluyor? Bir türlü adam akıllı bir şut göremedik ya. Bu ne biçim bir maç abi? sıfır sıfır biterse patlarım bu arada. Aha. İrfan Can Kahveci, Szymański, Uğurcan Çakır. Uğurcan abi, adam oyun gerçek fark etmiyor. Her Fenerbahçe maçında coşuyor yani. İnanılmaz bir oyuncu ya. Uğurcan Çakır. Şimdi Abdülkadir Ömür'le geliyor Trabzonspor. Çok net bir pozisyon. Abdülkadir Ömür ve on sıfır öne geçiyor Trabzonspor. Trabzonspor diyemedim. on sıfır öne geçti Trabzon. on sıfır. Vay be, Abdülkadir Ömür. Fenerbahçe'nin net bir fırsatının sonrasında kontra atakla geldi. Ve burada sol ayağıyla golü attı. Livakovic'i, bak konuşamıyoruz. Livakovic'i mağlup etti. Tebrik ediyoruz. Trabzonspor on sıfır öne geçti. Bakalım Fenerbahçe cevap verebilecek mi? Mesela Dzeko atarsa, İsmail Yüksek atarsa Fener'in işine yaramaz çünkü forma numaraları ondan küçük. İsmail Yüksek. Şimdi Szymański. İlk yarının sonlarına doğru geliyoruz artık. İrfan Can Kahveci, Edin Dzeko. Szymański kaçıyor bu arada. Sağ tarafı görmek istediler. Eren Elmalı girdi. Enis Bardi. Fenerbahçe basıyor. İrfan Can bastı. Hakem dedi ki taç Trabzonspor'un. Onu açıyor. Berat.
Berat, Samet Akaydın girdi araya. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci geçmedi orada top. Enis Bardi. Eren Elmalı. Şimdi Osayi Samuel, İrfan Can Kahveci. Abdülkadir Ömür'le geliyor Trabzonspor derken ilk yarının sonuna geldik. Hakem düdüğünü çaldı. İlk yarıda on sıfırlık bir Trabzonspor üstünlüğü var. Haydi bakalım ikinci yarı başlıyor. İyi olan kazansın diyoruz ikinci yarıda da. Mendy çıkardı Denswil'e. Denswil. Şimdi Berat Özdemir. Berat. Sol tarafta Enis Bardi'yi gördü. Enis Bardi. Enis Bardi güzel gitti. Araya oynamak istedi. Livakovic. Osayi Samuel ceza alanına doğru girdi. Osayi Samuel güzel çekti orada. Şimdi İrfan Can Kahveci. Osayi Samuel baktı. Miha Zajc. Szymański vurdu, olmadı. Abdülkadir Ömür'de kaldı top. Fenerbahçe orada Szymański ile buluşturmak istedi topu. Çünkü forma numarası eşittir gol sayısı biliyorsunuz. Szymański atsaydı elli üç olacaktı Fenerbahçe. O yüzden hep Szymański'ye oynama durumu var bence. Bence öyle. Evet, hakem orada bir faul tespit etti bu arada ve sarı kart Oosterwolde. Geliyor Trabzonspor ikinci gol için. Daha doğrusu on birinci gol ama atsalar on bir olmuyor. yirminci gol için. <laughs> Evet, bu konsepte bir karışıklık. Spikerler bu konsepti sunarken zorlanabilir abi. Gerçek futbol maçları böyle olsa spikerler zorlanabilir. Şimdi İrfan Can Kahveci. İrfan verdi pasını. Dušan Tadić. Tadić. O da oynadı. Şimdi Edin Dzeko ceza alanında Szymański var. Sebastian Szymański, Edin Dzeko. Edin Dzeko sol tarafta Tadic'i gördü. Dušan Tadić, Szymański vurdu, olmadı. Her seferinde bir de Fenerbahçe Szymański ile geliyor. İnanılmaz bir maç oluyor dostlar. Bakalım sonucu ne olacak? altmış üçüncü dakikadayız. Araya bir pas Onuachu. Onuachu kaleye baktı. Onuachu. İsmail Yüksek araya girdi. Şimdi Szymański. Sağ tarafta Samet Akaydın. Samet. Samet Szymański'yi gördü. Sebastian Szymański. Dušan Tadić. Dušan Tadić gidiyor. Edin Dzeko, Dušan Tadić tekrardan. Edin Dzeko. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi döndü. Ferdi nereye oynayacak? Dušan Tadic'i gördü. Dakikalar yetmişe geliyor. Tadic Edin Dzeko'yu gördü. Szymański aradan kaçıyor. Edin Dzeko Tadic'in önüne doğru güzel pas. Tadic, Tadic, Szymański ceza alanında. Tadic kendine vurdu. Uğurcan Çakır çıkardı. Szymański atsa elli üç olacaktı Fenerbahçe belki de. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Szymański tekte oynadı. Dušan Tadic, Miha Zajc oynadı. İrfan Can Kahveci, Cengiz Ünder olmadı. Ben Cengiz'i İrfan Can'ın yerine girdi sanıyordum. Kimi çıkarmışlar? İsmail Yüksek çıkmış. Yo, o da stoperde oynuyor. Samet Akaydın'ı çıkarmışlar o zaman.
Gerçi o da oynuyor. Osayi mi çıkmış? Ne olmuş anlamadık lan. Fenerbahçe'de Osayi çıkmış. Samet Akaydın sağ bek falan oynuyor. Böyle bir şey var şu anda. Evet, Ryan Kent girdi. İrfan Can Kahveci çıkıyor. Berat Özdemir çıktı. Diğer tarafta da kimin girdiğini göremedim. Bakasetas girdi. Evet, dakikalar yetmiş üç. Bakasetas niye muhtemel on birde yazmıyordu anlamadım. Sakat da değil. Acaba cezalı mıydı ya? Neyse. Şimdi Edin Visca. Bania. Dakikalar yetmiş beşe yaklaştı. Fenerbahçe Kadıköy Stadyumunda. Ama bizim stadın ismi ne bu arada? Şükrü Saracoğlu mu yoksa Atatürk Stadyumu mu? Ne zaman değişecek acaba? Neyse, Ryan Kent geriye doğru çıkardı. Şimdi Edin Dzeko. Ryan Kent kaleciyle karşı karşıya. Uğurcan Çakır çıkardı. Ve Ryan Kent atsa on bir oluyordu Fenerbahçe. Sebastian Szymanski sakin olun diyor. Pepe girdi oyuna bu arada Trabzonspor'da. Cengiz Ünder Edin Visca aldı orada. Şimdi Szymanski Edin Visca'dan aldı. Cengiz Ünder ceza alanı içi. Tadic Uğurcan Çakır çıkardı. Szymanski ceza alanı içine doğru bir top Abdülkadir Ömür uzaklaştırdı. Dönen top İsmail Yüksek aldı. Şimdi Dušan Tadic. Dušan Tadic döndü. Oosterwolde, Szymanski rakibinden sıyrılmak istedi. Dakika seksene geliyoruz. Fenerbahçe gol arıyor. Oosterwolde, Tadic, Uğurcan Çakır yine çıkarıyor. Yeter lan Uğurcan. Sürekli çıkardı abi adam. Sürekli çıkardı. Tadic'in nasıl üzüldüğünü gördünüz. Szymanski korneri kullandı. Edin Dzeko! Fenerbahçe golü buluyor ama yetmez. Çünkü Edin Dzeko'nun forma numarası dokuz dostlar. ona dokuz şu anda hala Trabzonspor'un üstünlüğü var. Ama burada Fenerbahçe güzel gol attı. Edin Dzeko çok güzel vurmuş kafayı. Bakalım Fenerbahçe bir gol daha atabilecek mi? Çünkü şu anda durum ona dokuz. İşte forma numarası eşittir gol sayısı konseptimizin de olayı bu birazcık. Normalde berabere olacak maç ona dokuz oluyor abi. Denswil, şimdi Abdülkadir Ömür, Dušan Tadic, Sebastian Szymanski, Sebastian Szymanski, Sebastian Szymanski gitti kendisi. Sebastian Szymanski geriye döndü. Göremedi. Abdülkadir Ömür araya girdi. Son beş dakika Fontas'la geliyor Trabzonspor. Fişi çekmek istiyor. Fontas'la geldi karşı karşıya Trabzonspor. Pepe otuz dokuz yapıyor takımını. Nicolas Pepe. otuz dokuza dokuz öne geçiyor Trabzonspor. Edin Dzeko. Edin Dzeko kaybetti topu. Szymanski basıyor ileride. Ryan Kent aldı. Ryan Kent ceza alanı içini. Oha! Ryan Kent atıyor ama on bir numarasın kardeşim. Ryan Kent şu anda Fenerbahçe'yi yirmi yaptı. Öbür tarafta Trabzonspor otuz dokuzla önde. yirmiye otuz dokuz hakem artı iki oynadı. Yalnız maça bak lan. Hayvan gibi maç oldu ha. Sonlara doğru açıldı iki takım. Trabzonspor geliyor bu arada. Bakasetas şimdi Pepe. Pepe verdi. Fontas olmuyor. Olmuyor. Edin Visca. Abdülkadir Ömür.
Hakeme bakıyorum. Hakem ne zaman bitireceğim? Bitti, otuz dokuz olmuş adamlar zaten. Evet, hakem inatla bitirmiyor dostlar. Şimdi bitti maç. otuz dokuza yirmi. Trabzonspor bu maçı kazanıyor. Benim de burnum çok kötü oldu, o yüzden hemen videoyu bitirmem lazım. Maçı berabere bitir diyeceğiz burada. Berabere diyor da aslında otuz dokuza yirmi yani. Evet, maç bilgilerini de şöyle göstermiş olalım. Umarım izlerken yeni hemen uyanıp çektiğim için böyle oluyor, kusura bakmayın. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.